Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ü sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli hemşerilerim, aziz Şanlıurfalılar, Akçakale'den, Birecik'ten, Bozova'dan, Ceylanpınar'dan, Harran'dan, Halfeti'den, Hilvan'dan, Suruç'tan, Siverek'ten, Viranşehir'den, Karaköprü'den, Eyyübiye'den ve Haliliye'den Halil İbrahim bereketi getirdiniz. Hazreti Eyüp'ün sabrını getirdiniz. Yüreğinizle, inanç ile, gözlerinizdeki umut ile akın akın buraya geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu coşkun kalabalığı görünce ne görüyorum? yirmi yıldır bu davanın sekteye uğramaması için canla başla çalışan, her zaman liderinin yanında dimdik duran aziz Şanlıurfalıları görüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçimden hiç endişe etmiyorum. Gittiğim her evde, her dokunduğum insanda şunu görüyorum. Cumhurbaşkanımıza dua ediyoruz. O dimdik başımızda dursun, ayakta dursun, dualarımız onunla diyorsunuz. Öyle değil mi? iki bin yirmi üç için Cumhurbaşkanının arkasında duracak mıyız? AK Parti'yi, Cumhurbaşkanımızı tekrar en yüksek oyla seçecek miyiz? Urfa'da sandıkları patlatacak mıyız? Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Ehlen ve sehlen. Serçava, hayırlı günler. Teşekkür ediyorum.